Ya Ayşe teyze, az önce Efe'nin elinde bir tane tablet vardı, onu bana versenize. Ya anne hayır, tabletimi verme ya.
Sen karışma. Tablet mi istiyorsun oğlum, al.
Ya, ya bir de şu bilgisayarı bana verseniz, benim bilgisayarım yok ya.
Ay zaten bizim gerizekalı sürekli bilgisayarla oynuyor, artık oynamaz, al evladım.
Ya anne dalga mı geçiyorsun, bilgisayarı niye veriyorsun ya? Şöyle alayım, çok teşekkür ederim gerçekten ya, iyi ki varsınız. Vay kardeşim, kendi evin yok mu, git kendi evinde uyu ya. Ne oluyor ya, eve mi geldik? Benim tabletimi almışsın, doğru mu? Evet ya, tabletim birazcık bende kalabilir mi? Yok ya, bir de tabletimi sana vereceğim ha.
Vuf.
Ya anne, benim arkadaşlarımın hepsinin kardeşi var. Neden benim kardeşim yok?
Ay canım ya, çok mu istiyorsun kardeşin olmasını?
Evet ya, bir kardeşim olmasını çok istiyorum.
Tamam bak, eğer ileride kardeşin olursa onu çok seveceksin, tamam mı?
Evet ya, bir kardeşim olursa onu çok seveceğim. Sürekli onu koruyacağım.
Aferin benim oğluma.
Param bitti ya, bana birazcık para ver çabuk. Allah'ım yarabbim, abicim ben sana dün para vermedim mi?
E ne olacak yani, abim değil misin, birazcık daha para ver.
Ulan Allah senin belanı versin ya şu parayı.
Ya bu ne ya, yirmi lira ne demek, dilenciye sadaka mı veriyorsun lan?
E abicim bu kadar param kaldı, ne yapayım?
Allah'ım ya Rabbim ya baba.
Ne oldu lan, babamı niye çağırıyorsun?
Baba abim sigara içiyor, çabuk buraya gel.
Ulan sigara şimdi niye söylüyorsun şerefsiz?